Bir saniye. Efendim abla?
Ceylancığım, müjdemi isterim. Yarın sana ek iş paslıyorum. Yemekte özel bir davette. Ee, bir eleman hastalanmış, onun yerine gideceksin. Nezih ortam, dolgun yövmiye. Ha?
Abla şahanesin. Neredeymiş peki?
Bekrilerin evinde.
Na- nasıl yani? Bekri Bey'in haberi var mı? Doğru olmaz benim oraya gitmem.
Ceylan lütfen kırma beni, ölümü gör ya.
Allah korusun.
E tamam, yani git bir bak işte. Bir anla. Merak ediyorum karısıyla ilişkisi nasıl? Yakınlar mı, değiller mi?
Ha sen ondan istiyorsun.
Evet. Hem sana faydası olacak hem de bana. Anladın mı? Bak kırk yılda bir bir şey istiyorum. Yani herhalde kırmazsın beni diye düşünüyorum.
Ablam benim senin için yapamayacağım bir şey yok da bu iş olmaz. Hem Bekri Bey görürse ne diyeceğim sonra?
Aman şey tesadüf dersin. Ay, onca davetlinin arasında seni mi gözetecek Bekri? Ceylan yalvarttın iyice lütfen diyorum ya.
İyi peki tamam. Hadi görüşürüz. Oh. Yusuf sen ne yaptın spor ayakkabılarına? Bunlarla top oynamak yok demedim mi?
Niye?
E mahvetmişsin burunlarını çünkü ondan.
Ben zaten bunu hiç sevmiyordum. Kız kız gibi pembe pembe.
Allah Allah, birazdan senin yanakların pembe pembe olacak, göreceksin gününü ama.
Ben erkek adam ayakkabısını istiyorum. Kız değil.
Ben sana erkek ayakkabısı alacağım. Sonra alacağım.
Vallahi mı?
Vallahi. Ama ilk önce içeri geçelim. Geç. Çıkar ayakkabılarını. Ne kokuyor ya?
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk dedeciğim.
Ne oluyor baba?
Necmi et getirmiş.
Bana mı aldın?
Tabii sana aldım lan. Almam mı? Gel.
Anne, babam bana çikolata almış.
İyi yemekten sonra ye ama.
Üstünü çıkaralım gel. Geç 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 geç.
Sen nereden buldun parayı?
Allah Allah. Bizim de bir üç kuruşumuz var yani kenarda.
Neye borçluyuz acaba bu ziyafet?
Lan senin gönlünü almaya çalışan da kabahat be.
Yarın Dilara Hanım ek iş ayarladı, ona gideyim diyor.
Ne yapıyorsan yap lan. Bana ne?
Gülüm. Vallahi sana çok iyi haberlerim var ha. Yakında kavuşuyoruz kız. İşi çözdüm. Sana doğru geliyorum ha.
Gel canımın içi gel. Gel aslanım.
Özledin mi kız beni?
Hey ya, ben de tam seni özlediydim. Tamam, hadi bay bay. Safım, buldu vallahi getiriyor parayı.
Sen var ya mermi gibi hatunsun. Ne yaptın ne ettin yoldun kerizi. Aferin kız. Vallahi korkulur senden ha.
Yıllar evvel başka karının ırzına geçti de boşadı beni bu. Tepesine çöktü kızın dayısı. Ya bu işi çöz ya da seni öldürürüm diye. Şimdi onların edemediğini ben edeceğim. Hı? Çok ahımı aldı o Necmi. Çok bilendim. Belasını benim elimden bulsun diye çok dua ettim. Allah biliyor. Aldatılmak neymiş görsün şimdi. Hadi git damlar birazdan.
Bir varmış bir yokmuş. Masal evin içinde annesiyle çocuk yaşarmış. Annesi oğlu için çalışırmış. Annesinin bilmediği bir şey varmış. Çocuk da onun için çalışırmış.
Allah Allah.
Masal evin üstünde her gece kayan yıldızlardan birisini yakalamış çocuk ve de bir dilek tutmuş.
Ne dilek tutmuş.
Büyüyüp kocaman yakışıklı adam olup annesini kurtaracakmış.
Söz mü?
Söz.
Evet Necmi Bey. Hayırlı olsun diyelim mi şimdiden?
Ay çok sağ olun ya. Necmo, heyecandan sus pus oldum bakıyorum.
Aa, hanımınızla beraber mi işleteceksiniz burayı?
Ha.
Vallahi bana kalsa hayatta elimden çıkarmam burayı. Ben size sıradan bir dükkan devretmiyorum. Ben size para basma makinesi devrediyorum, haberiniz olsun. Acayip bereketlidir burası.
İnşallah göreceğiz bereketini. Değil mi canımın içi?
Göreceğiz. Göreceğiz.
Yalnız Necmi Bey, geri kalanını iki gün içinde almam gerek biliyorsunuz.
Hallederiz. Halledeceğiz.
Sen şimdi hayatını gör asıl Necmi. Bana bak. Sen nereden buldun bu parayı?
Ben senin için her şeyi her yerden bulurum gülüm.
Kimseden borç falan almadın değil mi? Bak üç beş gün sonra biri peşimize düşer. Oğlumun kılına zarar gelirse seni mahvederim ha.
Şalo.
Mahvederim.
Alo. Kim benim oğlumun kılına zarar getirecekmiş be? Babası burada, babası. Eşek başı mıyım ben?
İyi madem.
Sen hiç merak etme. Bak ben her şeyi düşündüm, taşındım. Ne senin başın ağrıyacak ne cevamızın.
Kaplansın.